bundan sonra e, sizinle, bizimle müsait olduğunuz zamanlarda e, ve belediye ilişkin, aksiyona da sizinle ilişkin sohbet edelim. Özellikle bizim e, söyleyeceğimiz bir şeyden daha çok <laughs> sizlerin soracağı, sizlerin merak ettiği, işte birlikte karşılıklı sohbet ettiğimiz, paylaştığımız bir ortam oluşturalım diye bir aradayız. E, dediğim gibi ile ilişkin Aksaray Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetlere ilişkin, Aksaray Dokluk'tan ilişkin zaman zaman bir araya geliyoruz ama sadece e, belli bir konuya bağlı olmadan genel olarak oturup konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz, dertleştiğimiz bir ortamı da oluşturalım istedik. E, bu vesileyle bir aradayız. E, bir giriş olması açısından şöyle bir şey söylemek lazım Aksaray için belki. <laughs> çok önemli potansiyelleri olan bir kentte birlikte yaşıyoruz. Dolayısıyla bu potansiyellerin değerlendirilmesine yönelik çalışmalarımız var. Bu belediye bünyesinde yapılan çalışmalar, diğer e, sivil toplum örgütlerinin ve Aksar'daki diğer dinamik kuruluşların yapmış olduğu çalışmalar var. Bunların hepsini e, kentin geleceğine yansıtmak için bir aradayız. <laughs> Aksar, eee belli oranda gelişimini tamamlamış ama belli oranda da 84 yılında oluşturmuş imar planına bağlı olarak gelişimine devam eden birken, bir kent. Hızlı bir imeyle büyüyen bir Bu büyüklüğü sadece nicelik açısından söylemiyorum. Dediğim gibi çok önemli potansiyelleri var. Biz de Akisar'daki hiçbir konuyu dışarıda bırakmadan Akisar'ı topyekun sanatıyla, sporuyla, kültürüyle, ekonomisiyle ileriye taşımaya çalışıyoruz hep beraber. Buna ilişkinde yaptığımız yatırımlar var tabi. <laughs> e, zaman zaman Aksaray ilişkin yeni projeksiyonlar üretiyoruz, yeni projeler üretiyoruz. En son gündemimizde olan biliyorsunuz aksaray bir üniversite kenti olmasına ilişkin bir çalışma var. E, bunu şu anda niye gündeme getiriyorum? Çünkü sigara fabrikası alanı içerisinde 220 dönümlük alanı biliyorsunuz Celal Üniversitesi'ne Üniversitesi'nin sağlanmıştı. E, bu tahsis sonrasında olan gelişmeler var. Oradaki bir e, yapının, bir fiziki yapının e, modifiye edilerek şu andaki meslek yüksek okulunun e, oraya geçmesi sağlanacak. Hemen akabinde de e, burada tam ismini söyleyeyim size. Tarım Bilimleri ve Teknoloji fakültesini <laughs> müracaatı yapıldı. İnşallah bu da e, Akisar için e, önerilen bir fakülte. E, bu da olduğunda e, Akisar artık e, bir fakültesiyle ve başsak yüksek ve gelişme alanlarının oluştuğu bir alan taşınacak bu bizim için önemli bir hamle. Hem ekonomik olarak hem Akisar'ın e, bir üniversite akademik anlamda gelişimini de sağlayacak bir e, proje. Yine buna bağlı olarak Akisarımızda spor, Akisar sporumuzun başarısıyla, Süper Lig'de olmasıyla birlikte e, çok gündemde. Zaten Akisarlılar sporu seven insanlar. bir spor şehri diyebiliriz Akisar için ama bunun biraz daha gelişmesi, biraz daha sistematik hale dönmesi için de yatırımların yapılması gerekiyor. Buna bağlı olarak yine biz genç spor genel müdürlüğüyle ile bizim tahsis ettiğimiz 6 bin metrekarelik bir alan içerisinde bir gençlik merkezi ihale aşamasında o da e, görev alanımız içerisinde Afiyet yanında bir alan biliyorsunuz. E, buna bağlı olarak Aksel'deki yetenekli gençlerimizin e, ileride spor yapmalarını kolaylaştıracak hangi branşta spor yapmalarını e, düşündükleri e, onları sağlayacak bir projemiz var. Bu Celal Bayar Üniversitesi. E, ve yaptığımız spor kademesiyle yaptığımız bir proje. Burada e, 7-10 yaş yani ilkokul, birinci ve ikinci sınıfları kapsayan bir proje bu. Burada çocuklarımızın şu andaki fiziksel yapılarına bağlı olarak bilimsel bir çalışmayla hangi spor branşında daha başarılı olabileceklerine ilişkin bir e, tetkik yapılacak. O tetkik sonrasında bu çocuklarımız yetenekli çocuklarımız e, o branş dalında spor yapmaya yöneltecekler, öyle bir eğitim almaları sağlanacak. Bu Türkiye'de sanırım üniversite belediye işbirliğiyle yapılan tek proje, ilk proje daha doğrusu. Bundan sonra inşallah devamı gelir. Ülke spor açısından bu önemli. Akser'deki potansiyellerden bahsetmiştik. Akser ciddi potansiyellere, tarım potansiyeline sahip bir ilçe, bir tarım kenti aynı zamanda. Allah'ın bahşetmiş olduğu birçok nimete sahibiz. Dolayısıyla bunların da iyi değerlendirilmesi lazım. Bunların en önemlisi şu anda biliyorsunuz zeytin akısı ee, Çok uzun süredir gündemimizde olan ve ince ineyip sık dokunduğumuz bir konu var. Akisar İktisaz Zeytin Organize Sanayi Bölgesi. Ee, bu konuda çok e, hassas adımlar atarak ilerlemeye çalışıyoruz. Yanlış başlayan bir işin yanlış gitmesi gibi bir sıkıntı söz konusu. Dolayısıyla burada üniversitelerle farklı bölgelerdeki gelişmiş bizden daha iyi durumda olan, olan ticaretçiler en azından bölgelerle görüşerek bir İhtisas organizasyonu Sanayi Bölgesi teşekkür ettirmeye çalışıyoruz. Bu hemen hemen son aşamaya geldi. İmar planları e, oluşturuldu. Altyapı projelerinin ihalesi yapıldı. Sadece birkaç tane orada şeye ait, e, özel şahsiyet mülkiyetin kabulaştırılması söz konusu. Ona ilişkin de Teknik çalışmaların hepsi tamamlandı. Önümüzdeki e, kısa bir süre içerisinde inşallah olsun Or Organize Sanayi Bölgemizde de arsa tarzına başlayacağız. Yine Akisar'ımızın çok önemli bir potansiyeli turizm potansiyeli var. E, Bunu da aktive edilmesi gerekiyor. Akisar'da e, şu ana kadar turizmden doğrudan bir gelirimiz söz konusu değil turizm, turizm ajanteleriyle görüştüğümüz, e, bu konularla ilgili firmalarla görüştüğümüz e, çalışmalar var. Bu çalışmalara bağlı olarak <laughs> spesifik belki olacak ama Güney Kore'nin ilgi alanında Akisar diyorsunuz. E, onların her gün Aksara gelip Akisar'da konaklamasını sağlayacak bir şey e, çalışma yürütüyoruz. İnşallah o gerçekleşirse e, sadece müzemizi ve tepe mezarını ziyaret edip giden bir turizm ekibinden e, turizm tatilesinden daha çok e, Aksar'da konaklayan Aksar'ın daha ekonomik ve diğer anlamlarda şeyler bırakıp giden e, bir turizm potansiyeline ulaşacağız. Yine bunu biliyorsunuz turizm e, önemli arkeolojik değerlere sahibiz. Aynı zamanda da etnografik değerlerimiz var. Kasapali ve Zeynep Azade ve restorasyonunu bitirdik. E, yine Dombaycı olahanı var. Onun projeleri bitti. Buna bağlı olarak Akisar'ımızdaki diğer e, eserlerin de restorasyonuna devam edecek. Hem arkeolojik hem etnografik eserlerin de restorasyonuna devam edilecek. E, tepe Mezarı'ndaki o sütunlu yolumuzun ayağa kaldırılması ile ilgili projeler devam ediyor. Bir kısmı sonuçlandı, bir kısmı sonuçlanacak. Ee, dediğim gibi diğer işte Paşa fanı e, gibi bizim Akisar'ımızın e, hafızasını oluşturan bizim geleneksel dediğimiz alanlar e, inşallah e, tekrar ayağa kaldırılarak akser bu anlamda önemli bir turizm potansiyeli haline getirilecek. <laughs> Buna bağlı olarak eee önümüze çok önemli bir proje var. O da kentsel dönüşüm. Biliyorsunuz yapmış olduğumuz e, imar revizyonu sonrasında kentsel dönüşüm alanı ilan ettik. Yaklaşık, yaklaşık 8 hektarlık bir alan bu. Burası da normal bir kentsel dönüşüm alanı değil. Şu anlamda söylüyorum. E, burası da bizim geleneksel bölgemiz. Akisar'ın yaklaşık 400-500 yıllık geçmişindeki eserlerin olduğu alanlar, camilerimiz, hanlarımız, biraz önce saydığımız hamamlarımız bu alan içerisinde. Dolayısıyla burada e, bir çalışma yürütüyoruz. Bu çalışmanın e, Akisler'de yürütülen kazı başkanlığıyla da bir ilgisi ve bağlantısı var. E, dolayısıyla bu çalışmanın birleştirilmesi gerekiyor. Bu geleneksel alandaki yapılacak olan kentsel dönüşüm e, çok önemli. E, buradaki alan bir gece kondu bölgesi gibi <laughs> değerlendirilemez. Dolayısıyla buradaki o geleneksel dokuyu, aksarı 400-500 yılının izlerinin olduğu bir yapıyı, bu bölgeyi çok doğru dönüştürmemiz gerekiyor. Hem oradaki insanlarımızı mağdur etmeyecek şekilde yerinde bir dönüşümle ve buna bağlı gelişecek ilkeleri akademik destek alarak da e, oluşturmamız gerekiyor. Hassas yürüttüğümüz bir çalışma. E, çok kabaca yapacağımız bir iş değil. Dolayısıyla oradaki tarihi dokuya, geleneksel alanlara da zarar vermeden ama oradaki insanımızın da artık fiziki anlamda daha iyi bir yapıda oturmalarını onların böyle bir mekanda hayatlarını bundan sonrasında devam etmesini sağlamamız gerekiyor. Kentsel dönüşümün örnekleri var ama böyle bir geleneksel bölgede zannediyoruz ki araştırdığımız, yapmış olduğumuz çalışmalarda ne Türkiye'de ne de dünyada çok e, önemli bir örneğini göremiyoruz. İnşallah bizim yapacağımız proje, hassasiyetle yapacağımız proje böyle bir örneklik teşkil etsin istiyoruz. Dediğim gibi buna ilişkin yaptığımız çalışmalar var, yapacağımız çalışmalar var. İnşallah bu çalışmalar e, üst üste eklendiğinde orada e, güzel bir proje çıkacaktır. Şimdi haftada bir akademik çalışmamız var. Bir akademisyenin e, davet ettik imar komisyonumuzda. Ayrıca da bir düşündüğümüz bir heyet var. Heyetle görüştükten sonra bunu deklar edeceğiz. Ön görüşmeleri yaptık. Onlarla da bir e, dar çerçevede bir çalışma yapacağız yine. Ama buna ilişkin tabii geldiğimiz önemli bir nokta var. Oradaki kentsel dönüşüm alanı, atık imar planı, revizyonu şeklinde Akisarlara sunulmuş durumda. Bunun resmi e, Aşamalarda kat edilmiş durumda. <laughs> yine ekse, insanı e, sanatla e, iç içe insanlarımız buna bağlı olarak sanat atölyelerimiz var Aksa'da biliyorsunuz. Bunların bu yıl yine 22 <laughs> alanda, 22 e, değişik branşta hizmetleri devam ediyor. Geçen yılki sayıyı arttırdık. Ee, burada devam eden insanların sayısı arttı. İnşallah bu sanat atölyelerimiz daha e, disiplini bir hale gelip ileride e, bunun biz altyapısını ve şeyini oluşturuyoruz, ilkelerini oluşturuyoruz. İnşallah burası da daha ileriki zamanlarda e, konuştuğumuz gibi bir akademik e, hale dönüşebilir. Belki işte mevcut üniversite alanımız yarısında bir bölüm olabilir. Belki e, daha özel bir yapıda bir bölüm olabilir ama sonuçta daha disiplinli bir hale gelmesi gerektiği açık Aksar'da bir karikatür atölyesiyle ile başladığımız iş. Şu anda 22 tane atölyeye dönüşmüş durumda. Bu potansiyelini ortaya koyuyor. Bunun yanında en sonda stadyumla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Stadyum ihalesini yaptık biliyorsunuz. Onun süreçleri devam ediyor. E, diğer teslimini yaptık. Müteahhit firma önümüzdeki günlerde e, buradaki e, inşaat işlerine başlayacak. Şu anda lojistik anlamda e, bütün hizmetlerini kendi kendine işte, ait sağlıyor. E, de bir toplantı yaptık. E, sıkıntı yok. Normal süreçler orada devam ediyor. Bu büyük bir proje. Bu proje içerisinde mutlaka e, yol yürünürken her projede olduğu gibi e, farklı aşamalar ve farklı eşitler olacaktır. Bizim bu projeye olan özel ilgimiz e, maçlarımızı Manisa'da oynuyor oluşumuzdur Bir an evvel bütün Akisarlar olarak biz de bir an evvel kavuşup Akisar'da maçlarımızı oynamak istiyoruz. Dolayısıyla birazcık e, stadyumun e, diğer projelerden daha fazla ilgi görmesini sebep e, tabi Biraz daha ona farklı bir gözle bakıyoruz. Biraz daha hani büyüteç de bakılıyor ya, o şekilde bakıyoruz. Dolayısıyla buradaki e, süreçler sıkıntısız bir şekilde devam ediyor. İnşallah biz de e, en kısa sürede, olabilecek en kısa sürede en iyi şekilde stadyum, stadyum inşaatının bitmesini ve stadyuma kavuşmayı istiyoruz. Sonraki çabalarımız devam ediyor. Zaman zaman e, konuda e, sizlerle yine bilgi paylaşımında bulunacağız. Sizlerin sizler gibi kamu hizmeti yaptığınızı öncelikle biliyoruz, düşünüyoruz. Dolayısıyla Akisler söz konusu olduğu zaman birbirimize arka çıktığımızı, destek olduğumuzun da farkındayım. İnşallah Akisler'le ilgili konular gündeme geldiğinde bunların yapıcı taraf olarak, yapıcı tarafta yer alarak hep birlikte bunların bitmesini sağlamamız lazım. Bütün bunlar bittiğinde zaten Akisler ritmi olan e, dengeli bir kent. Büyümesini de gelişmesini de bu ritim ve dengelilik içerisinde gerçekleştirebilen bir kent. O yüzden bu kentte sorunları çözmek bizim için de e, çok önemli bir görev ve bundan çok büyük bir keyif alıyoruz. E, eksel ilişkin sorunları çözebilmek ve <laughs> kararlarından çözmek bizi açıkçası çok mutlu ediyor. Ee, i̇nşallah bütün bu söylediğimiz projeler ve bundan sonra oluşacak projeler e, bittiğinde ekser daha gelişimi tamamlamış, e, artık ondan sonrasına bakabilen işte turizme oturmuş, ekonomisi oturmuş, tarımsal sanayisini tamamlamış bir kent, e, bir şehir olduğunda bütün bu kentte yaşamak daha da keyifli hale gelecektir. Tabii bu büyükşehir şehir yasasına bağlı olarak önümüzdeki dönem. E, Köylerimiz ve kasabalarımızda Akisar'ın mahallesi olacak. Dolayısıyla potansiyelimiz artmış olacak. Ben bunun Akisar'a daha büyük bir bereket getireceğini düşünüyorum. Bir imar bütünlüğü içerisinde e, bütün bu bize ait değerlerin, bütün potansiyellerin birbirini besleyeceğini düşünüyorum. Köylerimizin 86 tane köyümüzün 9 tane verdiğimizin bize katılması... Yani, idari anlamda bize katılması, zaten bizdeler. İdari anlamda bize katılması e, aksine güç, güç katacaktır. İnşallah ona ilişkin de biliyorsunuz, Yine üniversiteyle, e, Cenab-ı yaptığımız bir çalışma var. Onların bize katılması durumunda oluşacak yeni pozisyonun aksine neler getireceği bu e, çalışmaları yapılıyor. Bunlara ilişkin nasıl yeni bir idari yapılanma bir detaylandıralım. E, onlar var gündemimizde. İnşallah böyle bir bütünlük içerisinde de bu 86 tane köyün ve 9 tane bendenin de bize verdiği güçle Akisar çok daha iyi bir hale gelecektir. Amacımız bu kentte hep birlikte barış içerisinde, refah içerisinde huzurlu bir şekilde yaşamak. Ee, yine çevreye ilişkin bir şey söylemek istiyorum. Akisar e, arıtmasını yapmış. Bölgedeki Nadir ilçelerden bir tanesi. Dolayısıyla biz bu anlamdaki sorumluluğumuzu yerine getirmiş durumdayız. E, Gidiz Havzası biliyorsunuz dünyadaki çok önemli havzalardan bir tanesi. Bu havza içerisindeki, bu alan içerisinde e, dünyaya, sadece Türkiye değil, dünyaya sunduğumuz birçok ürünümüz var. Dolayısıyla bu havzanın, bu eylem planı içerisinde e, bir an evvel e, çevreyle ilgili sıkıntıları bertaraf edip tekrar daha güçlü bir şekilde üretime geçmesi gerekiyor. Dünyadaki üzüm, üzüm üretiminin yüzde ellisi bildiğim kadarıyla öyle bir var. Bu havzada üretiliyor. Buna bağlı olarak diğer ürünler o şekilde, biliyorsunuz zeytinimiz de aynı şekilde. Ee, bir de biz çevre birliğimiz var. Yine Aksar Belediyesi'nin başkanlık yapmış olduğu çevre birliği. Bu Büyükşehir yasasından sonra Büyükşehir'e geçecek ama biz onda e, ortak bir Birliği projeleriyle birlikte ee, yine başkanlığım, belediyemizin ve benim yaptığım bir bu. Orada da katı atıklara ilişkin bir şey yürütüyoruz, çalışma yürütüyoruz. Ee, i̇şte Gördes, e, Gördes, buradan Soma, Tırkağaç, Göl Marmara ve tüm beldelerin köylerine dahil olduğu bir çalışma bu. Bu da çevreye önemli katkı sağlayacak. Artık vahşi depolama değil de daha düzenli delip depolamaya geçecek. Bu da önemli bir noktaya geçecek. İnşallah inşallah bunu en iyi, en iyi haliyle büyük şehre devredeceğiz. <laughs> Belki de bir protokolle tekrar yürüteceğiz. Şu andaki gelmiş olduğumuz noktayı söylemeye çalışıyorum. Ee, i̇şte Akisar'ımızdaki <laughs> parkların çoğalması birlikte doğaya olan sevgimiz derken bütün e, bunları e, birlikte hiçbir şeyi ıska geçmeden hayatımıza devam etmeye çalışıyoruz. Yine Hayvan Severler derneğimizle birlikte bir toplantı yaptık. Akser'deki e, bu çok bilinmeyen bir denklem gibi işte bunun birçok şeyi var. E, daha şu anda e, tam anlamıyla e, istediğimiz noktada olmadığımız ama inşallah e, hayvan de katkısıyla istediğimiz noktaya geleceğimiz bir e, konu var. İnşallah onu da çözeceğiz. Ekser bilecek şekilde bayağı güzel projeler hazırlayıp size teslim edip siz de incelemenizi rica edeceğim. İnşallah. İnşallah bunların hepsini dediğim gibi hayatın hiçbir alanını boş bırakmadan e, görmezlikten gelmeden e, bu şekilde e, Aksar'ı inşa etmeye devam edeceğiz. Dediğimiz gibi süreçler, farklı süreçler var. Önümüzde bir seçim var. E, bu seçime ilişkin çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Seçim süreçleri bellidir. E, bu zaten buna ilişkin bir toplantı değil. İnşallah e, Akisar bütün süreçlerini, e, bütün kritik eşiklerini olgunlukla, demokratik olgunlukla atlatan bir olur. Şey İnşallah bunu yapmaya devam edeceğiz. E, sonuçta e, en iyi tercihi yapabilen bir kent olarak Akisar'ların tercihi neyse ona saygı duyarak hep beraber Akisar'ımıza hangi pozisyonda olursak olalım hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu kent bizim kentimiz. Dolayısıyla bu kenti kendi ölçeğindeki şehirlerle e, güzelliklerde yarıştırmaya devam edeceğiz. Tabii burada, bu kentte bizim bir kısmımız bu kentte doğduk büyüdük, bir kısmımız göç ettik. E, atalarımızın mezarları bu kentte, çocuklarımız bu kentte doğdu, doğacak, torunlarımız bu kentte doğacak. Dolayısıyla e, bu şehirle ilgili e, başka bir şey düşünemeyiz. Onun iyiliğini düşünüyoruz. Bu şehirde yaşayan insanların iyiliğini düşünüyoruz inşallah. Bu çerçevede hizmetlerimiz e, imkan buldukça imkan biz bu imkan buldukça yapmaya devam edeceğiz. E, bu imkan da nasıl verildiği bellidir. E, dolayısıyla buna ilişkin söyleyecek çok fazla bir şey yok. Eğer sizin sorularınız varsa genel çerçeve bu de kapsayacak. Bir de var mı? Tabii ki şimdi bizim bir ring yolumuz var şimdi. Yani yeni oluşturduğumuz bir ring yolu var. Bir de e, çok eski bir iç çevre yolu diye Akisar'da tarif eden bir yol var. İşte Has Hoca ve Ulu Cami Mahallesi iyi kapsayan. E, Has Hoca Camii'nden e, Ulu Cami'ye kadarlık o iç ring yolu var ya, o yol arasındaki alan. Yani bizim geleneksel alanımız işte <laughs> Köfünlü camimizin e, Efendi camimizin, e, Aynalı camimizin yani örnek olsun diye söyleyeyim, olduğu bölgeler. Mesela Ketüda Mahallesi'nde o her gelen kahve, e, camisinin de yetersiz olduğu için bahçesinin hani genişletileceği değil, mahallede söylenti var. bu konuda çok sorular soruluyor. Ben anlatılıyor? Yani zaten bir çünkü yani zaten bir kurulu olarak yapılmış bir Tabi bu, bu tür şehir efsanelerinin oluşması normaldir. İnsanlar bunların bir yerde konuşuyorlar. Bunlar da ama e, yani sonuçta bir seçim var. Bu da çok normal ve doğaldır. İnsanlar e, seçime yakın bu tür spekülasyonlar çoğalıyor. İşte, şu şey fikrini söylüyorum. Böyle olsaydı şöyle olurdu gibi. Bunların hepsi e, bir proje bütünlüğü içerisinde bizim de değerlendireceğimiz teknik eğitimde olacak iş belli değil. Oradaki yapıların e, yapıları, envantere çıkartılacak, şu kadar yapı ihtiyaç var, şu kadar dönüşüm var. Dönüşüm sağlanabilecek Ama burası bir çöküntü bölgesi, bir gece kondu bölgesi değil. Yani biraz önce söylediğimiz